Herkese selam arkadaşlar. Karen bugün ne yapıyoruz?
Dede.
Tek renk abur cubur alışverişi yapıyoruz. Sen hangi renksin?
Ve mavi.
Mavi. Evet, ben de bugün beyazı seçtim. Hadi bakalım kim neler alacak? Hızlı hızlı. Hadi koş gidelim. Karen. Oo, hemen arabaya da kurulmuşsun ha. Hem ben senin için bakacağım hem kendim için bakacağım o zaman Karen.
Ben ona bakayım.
Tamam, sen hem mavi hem beyaz bak, tamam mı anneciğim?
Aa, yeni balonlar gelmiş. Benim yengem.
Hadi bakalım neler varmış, geldik.
Benim yengem benim yengem.
Aa, ben senin için sanki bir şeyler gördüm burada.
Mavi mi?
Evet. Sen mi istiyorsun mavi?
Hem çikolatalı.
Tamam hadi koy.
Atarı da.
At sepete. Ama sen beyaz da bak benim için. Beyaz balon olur mu? Ama beyaz balon yok. Aa, varmış.
Hem de benim için de var bak.
Evet, mavi de var. Beyaz da var. Ben de şu beyazı alayım arkadakini.
Ben, ben onu çok seviyorum. Bana da.
Biz abur cubur dedik ama balon aldık Karen. At bunları sepete.
Bir tane de anne, ben olan mavi de verebilirim.
At. Sen mavi olan sensin anneciğim. Aa, başka başka.
Anne! Mavi oyuncak.
Mavi oyuncak bunlar ne çıkıyormuş Karen? Sen bunları sever misin acaba? Sen bunları sevmezsin ki. Ay düşürdüm.
Anne oyuncak. Oyuncak.
Evet ama sen bunları sevmezsin.
Mavi oyuncak buldum bak.
Nerede buldun? Evet işte diyor. O olmaz anneciğim. Mavi değil o, sarı.
Ha, ben için bir tane gofret.
Aa, bundan mı istiyorsun?
Hı hı.
Üç kat gofret. Al gofret. Ee, hep mavi alıyoruz, hiç beyaz bulmuyoruz Karen ya.
Ve yaş bulduk ya bir tane.
Ah. Beyaz bir tanecik yeter mi? Bu sayılır mı Karen beyaz? Ya da bu sayılır mı beyaz? Kutusu beyaz bence olur. Ben bunu çok seviyorum. Alayım mı?
Ay.
Teşekkür ederim.
Aa, ben de bunu buldum. Ben bunu çok seviyorum anne.
Ha nerede? O beyaz ama o ne mavi ne de beyaz anneciğim. O karışık birazcık. Bakalım bakalım bakalım. Karen devam ediyoruz. Bak burada beyaz buldum.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Annem istiyor.
Tamam önce ama bugün abur cubur alışveriş yapıyoruz. Koy benim için onlar beyaz. Ay düşürme kız. Şimdi başka neler bulabiliriz? Karen mavi bulduk, beyaz bulduk. Şu ilerlerde neler varmış.
Anne ben bebek istiyorum.
Gel bakalım. Oyuncak şimdi değil. Şimdi abur cubur alışverişindeyiz Karencığım. Bakalım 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 neler varmış.
Anne ben bir tane vardı. Bulamadım da bulamadım da.
Evet ya, başka bir şey bulamadık renkli. Aa.
Ben tane kızılı aldım.
Karen.
Şu kızılı aldım.
Aa, onlar süt. Mavi ya da beyaz değil onlar. Pembe. Mavi var ama mavi beyaz var. Sade süt var. Sade süt alalım mı? İçer misin?
Ya senin için buldum.
Aa, benim için mi buldun? Teşekkür ederim o zaman.
Bakalım bir de şu tarafla gidelim mi?
Anne, anne buldum.
Dur bir dakika, şu tarafla gidelim bir de. Oy, süremedim arabanı.
Burada ne?
Karen.
Anne bak. Anne bak yapıyorum.
Buralarda ne yapıyorsun anneciğim? Kapatma kendini.
Ben.
Kendini mi sıkıştırıyorsun oraya?
Evet.
Bakalım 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 içeceklerden bizim istediğimiz renklerde yok.
Ay bak küçüklerden var, bir de büyüklerden.
Süt değil anneciğim, onlar kola ama e, ben asitli içecek sevmiyorum. O yüzden onlardan almak istemiyorum.
Ben de. Ben kolay etmem.
Bir daha bakalım mı abur cubur kısmına? Hadi gel bir daha bakalım abur cubur kısmına. Neden şey yapamadık ya? Mavi beyaz bulamadık. Bunlardan almıştık. Ah, ben buldum. Bir tane mavi ambalajlı. Bunu da istiyorum.
Ama ben onu yemem.
E sen yeme, ben kendim aldım zaten. <laughs>
Ben de onu yemeyi istiyorum. Ama o dedi yengün değil zaten ben de
E senin için aldım. Sana yardımcı oldum anneciğim. Bunlarda ne varmış Karen? Bunlarda ne varmış? Bunu kabul edelim mi? Ama bunda ne olduğu belli değil. Sen bunu sever misin ki? Üstü mavi altı turuncu.
Çevireyim.
Bu kabul olur mu Karen?
Olur.
Mu?
Evet.
Tekli yok mu?
Ha?
Aa, mavi top top alabilirim sana. Bak, senin rengin. Evet, at sepete. Beyaz var mı? Aa, Karen beyaz da varmış bak. Kendime de beyaz aldım. Evet.
Arkadaşım duyulacaktı.
Kırılmasın anne.
Yapmış ya.
Başka neler alacağız Karen? Başka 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 başka. Aa bak. Mavi çubuk kraker.
Ama ben meyveyle onu yiyemem ki.
Hayır, peynirli seviyorsun ya sen.
Hı.
Evet, senin rengine uyuyor.
Bunda da peynir var.
Evet. Onu da at sepete.
Kayboldu.
<laughs> Başka? Karen, başka renkler var ama biz zor renk seçmişiz bugün anneciğim. O yüzden başka bizim aldığımız renklerde yok.
Aşağı yoktu da ayaklarda.
Evet. Ne sayıyorsun anneciğim?
Şunu çeviyordum.
Neyi sayıyordun?
Çok kalıplayı.
Aa, bir tane daha mavi buldum senin için. Kendim için bulamıyorum ama senin için buluyorum Karen, bak. Mavi bir cips.
Ama acı mı acı?
Değil. Acı değil o.
Ama var acıdır.
Acı değil anneciğim.
Bu acı.
O da acı değil anneciğim.
Bu
Onlar acı olabilir, evet.
şişler gibi olabilir.
Evet. Evet. Bence bitti. Renklerimiz. Zaten kendi rengimde çok da bir şey bulamadım ben Karen ya.
Anne deney için bir tane bir şey buldum.
<laughs> Beyaz gazoz. O şeffaf. Beyaz kabul edilir mi?
Ekelim.
<laughs> Mavisi var bak onun. Ama asitli şeyler almak istemiyorum Karencim, o yüzden. Bence yeterli. Bir sürü şey aldık.
Kapuşlusu var, kapuşlusu.
Bir sürü şey aldık. Bence yeterli.
Anne beyaz dondurma.
Ne dersin?
Evet, beyaz dondurma ama burada dondurma yok. Büyükler var. Diğer tarafa bakalım mı? Hadi bakalım, diğer tarafa bakalım. Hop. Hop. Uçuruyorum seni Karen.
Allah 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 Allah.
Bakalım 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 bakalım.
Anne ben dondurma istiyorum. Mavi dondurma buldum yokuşa. Ya da bunu yemişti.
Aa evet, gökkuşağı ama
Ben böyle istiyorum.
hanginden istiyorsun? Bundan mı? Yok, bu olmaz. Bundan mı?
Evet.
Tamam. Mavi kabul ediyorum bunu. Al o zaman, at sepete bunu da.
Bunu kabul ediyor musun?
Tamam. Aa beyaz, kendime de bundan alayım mı?
Evet.
Ah.
Ama istersen bana da ondan al.
Bundaki. Hayır, o beyaz sen sevmezsin.
Leyla bu.
O zaman bitti, gidiyoruz Karen. Hadi gel.
Dondurma da Bir tane
Kasaya gidelim, gel. Karen artık kasaya gidiyoruz. Ödeyelim ve çıkalım. Karen, bir sürü abur cuburumuzu aldık bugün.
bir de
Bugün bir de hem de kendi renklerimiz olan markete gittik. Bak, mavi beyaz.
arkadaşlar ya.
Tamam, evde gösterir sonra onu arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın dondurma.
Tamam gel, dondurmalarımız eriyecek. <laughs> Hadi arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.